Başlayalım. Birinci egzersizimiz pelvik tilt egzersizi olacak. Bu egzersizi bu şekilde sırt üstü pozisyonda gerçekleştireceğiz. Egzersizi yaparken karın kaslarımızı kasarak göbek deliğini yukarı doğru taşımaya özen göstereceğiz. Ya da diğer bir deyişle belimizi mete doğru bastıracağız. Bu egzersizi yirmi tekrarlı üç set olacak şekilde yapabilirsiniz. İkinci egzersizimiz özellikle alt karın bölgesinde ve yine çekirdek kasları çalıştıracak güzel bir egzersiz. Bu şekilde kolay versiyonunda eller kalçanın altındayken parmak ucunu bu şekilde mete doğru yaklaştırıp uzaklaştıracağız. Bunu yaparken özellikle karın bölgesinin hiçbir şekilde açılmamasına, yani sırtın met üzerinde olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu versiyonunu iyi yapabiliyorsanız, eller yanda, yine karnı kontrol edebiliyorsanız da egzersizi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi özenle yapmanız gereken şey belin yerden hiçbir şekilde uzaklaşmaması, yani bel sürekli metin üzerinde kalacak. Bu egzersizi de yirmi tekrarlı olacak şekilde sağ sol on on tekrar üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz. Üçüncü egzersizimiz de yine bu şekilde karın aktivasyonunu, core aktivasyonunu içeren bir egzersiz. Egzersizi yaparken yine kolay versiyonunda bu şekilde eller kalça altından destek olabilir. Yine dikkat etmeniz gereken en önemli şey karın kaslarının sürekli kasılı olması ve belin yerde olması. İlerleyen dönemde karın kaslarınız ve core kaslarınız kuvvetlendiğinde bu şekilde yine eller yanda, yani kalça altında destek olmaksızın egzersizi uygulayabilirsiniz. on beş tekrarlı üç set olacak şekilde egzersizi gerçekleştirebilirsiniz. Dördüncü egzersizimizde bu şekilde bacaklarımızı sağa ve sola yönlendireceğiz. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken şey belinizin çok fazla sağa sola hareket etmemesi. Yine burada da karın kaslarınızı kasarak biraz daha kontrollü bir şekilde egzersizi gerçekleştirmelisiniz. Egzersizi sağ sol on on tekrar, toplamda yirmi tekrar olacak şekilde üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz.
Sıradaki egzersizimiz omurga etrafında tutunan kasları özellikle çok iyi aktive eden bir egzersiz. Bu egzersizi yaparken dikkat etmeniz gereken şey bel çukurunu artırmamak olmalı. Egzersizi on sağ on sol taraf olacak şekilde yirmi tekrarlı üç set halinde gerçekleştirebilirsiniz. Bacağınızı çok fazla kaldırmak, yani bel çukurunu artırmak egzersizin maalesef kalitesini azaltıp bel ağrılarına neden olabilir. Bu konuda özellikle dikkat etmeniz gerekir. Şimdi egzersizi diğer taraf için gösterelim. Yine dediğim gibi egzersizi yaparken bir taraf diğer taraftan daha kötü egzersizi gerçekleştirebilir. Ama bu zamanla daha iyi hale gelir. Koordineli ve yavaş bir şekilde egzersizi gerçekleştirmek faydanız olacaktır. Sıradaki egzersizimiz de aslında bir önceki egzersizimizin sırt üstü versiyonu diyebiliriz. Bu egzersizi yaparken de yine yavaş ve kaliteli bir egzersiz ortaya çıkarmaya çalışın. Dikkat etmeniz gereken en önemli şey yine belin mat üzerinde kalması. Hareketi yaparken eğer zorlanıyorsanız, beliniz yükseliyorsa bacağınızı daha yüksek bir pozisyonda egzersizi gerçekleştirebilirsiniz. Yine bu egzersizi de on sağ, on sol, toplamda üç set olacak şekilde yirmi tekrarlı uygulayabilirsiniz. Sıradaki ve son egzersizimiz de bu şekilde izometrik, yani sabit kasılmayı içeren bir egzersiz. Bu şekilde dizleri karna doğru çekip ellerimizle de ona karşı direnç oluşturacağız. otuz saniye boyunca bu şekilde tutarak üç set halinde egzersizi gerçekleştirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugün size bel kaymasını önlemek için bazı egzersizlerden bahsetmek istedim. Eğer herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa ya bana direkt yorumlar kısmından ya da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden oluşturabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.